Hatta Alex şöyle bir şey yapabilirsin ama link olarak nasıl alacak ki senin kanalından?
Kap kap kap.
En ar- en arkadan alması gerekiyor.
İşte kap.
Ee, benim.
Kap kap kap.
Anlat yapabilirse hani link atsın bari ben de onu sabitleyeyim. Kalp yapıyor benim oğlum size.
Bak, bak sana kalp yapıyor şu an, sen buraya gel de. Ben uğraşmam oraya.
Evet bak Tuğba sana kalp yapıyor Karan.
Hadi gel beraber kalp yapalım.
Ama kap yapmasın diyor bak.
Tuğba ama kalp yapmasın Tuğba diyor.
Neden?
Sen yapma, ben yapacağım.
Sen yapma ben yapacağım diyor.
Evet.
Yiğit Ali.
Kaşık kaşık kaşık.
Yiğit Ali bak sana bir tane şarkı söyleyeceğim şimdi. Sen çok seviyorsun bu şarkıyı.
Happuyu.
Yiğit Ali'yi tam göstersene Hülya bana.
Efendim?
Hülya şey Yiğit Ali'yi tam gösterir misin?
Tabii bir saniye. Yiğit Ali'cim. Bak burada kim var?
Yiğit Ali. Şekerim, şekerim, şekerim dersin.
Çekelim
Sen bazen çok şekersin.
Çekelim. Happuyu, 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 happuyu.
Şekerim, şekerim, kulağından çekerim. Anneciğim onu söyleyemezsin ki. Yiğit Ali'nin yüzü gülüyor bu şarkıda.
Hatırladım.
Şekerim, şekerim, şekerim dersin.
Aa.
Sen bazen çok şekersin.
Tamam. Oyna Karan'la ben çıkıyorum.
Şekerim, kulağından çekerim.
Anne
Bak Yiğit Ali sana bakıyor. Şekerim, şekerim, şekerim dersin. Bazen. Gel buraya. Otur düzgün otur. Oturur musun? Yiğit Ali.
Evet. Yiğit.
Sana şarkı söyleyeyim mi?
Yok canım.
Ben söyleyeceğim Yiğit Ali'ye.
Neden canım?
Evet. Şekerim, şekerim, şekerim dersin.
Gerçekten
Sen bazen çok şekersin.
Çeçelinden çekelim.
Karan söylememi istemiyor.
Yiğit Ali tam bize bakıyor şu
<laughs>
Neden şekerim?
an.
Neden söylemesini istemiyorsun?
Yiğit, gel yanıma gel bir.
Tamam anneciğim tamam şımarma sakin kal. Sakin kal. Tamam oğlum git. Çekil.
Anne
Pardon.
Yiğido. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuzdur inşallah. Teşekkür ederiz. Hadi hop.
Evet arkadaşlar, Yiğit Ali'nin Macera Dünyası yazıp oraya da abone olursanız çok mutlu oluruz.
Uhu.
bana.
Şekerim, şekerim, şekerim dersin. Sen bazen çok şeker.
Çekelim.
Saçlarından çekerim diyor.
Evet.
Çekelim.
Tuğba'cığım da burada.
Hülya, bu iş sarpa sarıyor. Şu an telefonum ele geçirildi.
Karan.
Bak, kim varmış burada? Tuğba var.
Ne yapıyorsun?
Bırak, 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 bırak. Bırak. Bırakır mısın? Bak düşürdün yine telefonunu.
Karan ağladı Yiğit Ali. Neden ağlıyorsun? Karan.
Telefonu yere düşürüyor. Böyle şeyler yapmıyorsun.
Aa.
Başladın yine şımarık hareketlere. Yapma, tamam mı?
Bak Karan, Yiğit Ali bak sana bakıyor. Gördün mü? Bak sana bakıyor Yiğit Ali.
Tamam, hadi bakalım. Ne var orada? Basket potası mı? Aa, basket potası mı varmış orada?
Teşekkür ederiz. Çok tatlısınız demiş. Çok güzelsiniz demiş. Teşekkür ediyoruz.
Ya.
Bak Karan sana gösteriyor.
Tamam, sus. Hak ettin.
Gördün mü?
Tamam. Şekerim, şekerim, şekerim dersin. Tamam.
Teşekkür ederiz Esila.
Öptüm.
Yiğit Ali'nin Macera Dünyası yazıp oraya da abone olabilir misin lütfen? Karan!
Bırakırsa saçımı ıslarsın bekle.
Aç, neyi açacak?
Hadi açalım.
Bak anneciğim Karan ağlıyor, söyle.
Tamam, abartma.
Ağlama Karan de.
Çekme.
Söyle ağlama.
Telefonu
Süsü derken,
Bak ne yapıyor. Yine kamerayı yaklaştırdı.
Tuğba burada bak, Tuğba ne yapıyor?
süsü derken,
Gördün mü Karan, Tuğba ne yapıyor?
Ben ne yapıyorum bak? Bunu söküyorum, açıyorum.
Yapma.
Çünkü İtalya öyle istiyor.
Gelme. Kim gelsin?
Değil mi? Al bakalım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Yeter.
Hülya mı gelsin? Hülya seni görmek istiyor. Tuğba'yı görmek istemiyor.
Peki.
Tamam, hemen çeviriyorum. Yiğit Ali ve beni görsün o zaman. Gel Yiğit Ali.
Beş duyu organımız var. Birincisi etraf.